Arkadaşlar merhaba. Bu şekilde bir bakır elektrot tasarımı yapmıştık. Üçlü olacak şekilde. Bakın görüldüğü gibi. Bakın bu şekilde bir bakır elektrot tasarımı yaptık. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bunu gelip şu şekilde parçanın üzerine getirdim. Şöyle döndürelim. Şimdi gelelim arkadaşlar, bunu kapatalım. Elektrot üçlü hazır şu an. Şimdi gelip şuradaki kısımlara bir tane bakır çıkaralım. Bakın şu kısımları görüyorsunuz. Mesela bunu ikili yapabiliriz. Bakın ikili yapalım bunu. Bakalım olacak mı? Bakın şurayı yaparız. Bir tane elektrot. Ve gelip buraya ikili yaparız. Ve bu şekilde yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdi Bounding Body'yi çalıştırdım ben. Şöyle geldim. Sen nereden alalım? Şöyle geliyorum arkadaşlar. Şuradan alalım. Şuradaki formu devam ettirsin diyelim arkadaşlar. Sonrasında gelip bir de şuradan alsın. Şu şekilde buraya bir tane bakır yapalım arkadaşlar. Şöyle bunu uzatalım. Şöyle geldim. Şöyle dik bakalım biraz da. Şöyle F8'e dik bakalım. Şunu da aşağıya doğru arttıralım. Zaten bunları koparacağım ben zaten. Şöyle geldim. Bakın bu şekilde bizim için yeterli. Yok edelim arkadaşlar. Bakın zaten bu kısmı geçiyor. Görüldüğü gibi. Aşağıya doğru geçiyor. Bu bizim için yeterli. Şimdi subtract diyelim arkadaşlar. Şu subtract diyelim şuradan. Subtract deyip şunu buradaki çelikten çıkardım. Sonrasında geldim. Ve bunları parametresini kaldırdım arkadaşlar. Buradan geldim. Ctrl J dedim arkadaşlar. Bunu da dördüncü layer'ı attım. Buradan yine yeşil rengini bu şekilde seçtim. Geldim layer'lara. Buraya da elektrot 4 diyelim arkadaşlar. Elektrot 4. Şimdi geleceğim, bunu arka plana atacağım. Bakın bize lazım olan figür neresi arkadaşlar? Şu. İkisi. O yüzden diğer tarafları ben budayacağım arkadaşlar. Şimdi budayabilmem için çeşitli işlemler yapacağım burada, bakın görüldüğü gibi. Öncelikle şu ortayı bir kesmem lazım yani. Bakın ortayı kesmem lazım. Mesela ortayı şöyle kesebilirim ben. Split body diyelim arkadaşlar. Gelip şuradan new plane arkadaşlar. Şurayı keseceğim ben. Sonrasında geldim bu body'yi yine aynı şekilde buradan keseceğim. Bakın bu şekilde kestim. Ve bu split body'yi arkadaşlar şuradan gelip parametresini kırarsam şuradaki ortadaki şu kısmı sildiğim zaman bakın bana bu şekilde kalacak arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Şöyle bakın bu şekilde kalmış oluyor bana. Bakın burada bir kısım var görüldüğü gibi. Şimdi ben bu şekilde bir işlem yaparsam Replace Face ile şunu seçtim. Şuraya doğru gel dedim arkadaşlar. Bakın burayı kabul etmedi. Bunu farklı bir işlem yapmam gerekiyor. Bakın görüldüğü gibi. Şimdi bunu süpürürsem buraya. Şunu seçtim. Gel dedim. Buraya bakın süpür dedim. Bakın burayı süpürdü.
Sonrasında geldim. Bunu bakın şuraya doğru süpür dedim arkadaşlar. Şu tabii ki ikinci face'i buraya seçmemiz gerekiyor. Geldim buraya doğru süpür dedim arkadaşlar. Bakın burayı kesmiş oldu. Sonrasında arkadaşlar bakın şu kısmı denersem şu şekilde yaptım. Şunu da seçtim. Bakın burayı götürmüyor. Bakın bu buraya bağlantılı olduğu için götürmüyor buraya. Şimdi bunun için farklı bir işlem yapacağım. Bakın burada yine farklı işlem yapacağım. Bakın şuradaki yüzeyi benim ayarlamam gerekiyor. Bunları da şimdi bakacağız. Öncelikle şunları parametresini bir kırayım. Şimdi gelelim. Mesela şurayı replace yapmaya çalışalım. Şuraya geldim. Bu face'i şu aşağıya doğru götür dedim arkadaşlar. Bakın. Sonrasında geldim bu face'i, iki face'i aşağıya götür dedim arkadaşlar. Bu şekilde götürdüm. Şimdi geleceğim yine trim body ile arkadaşlar. Şu body'yi, hatta şu body de olsun. Geldim. Şuradaki face yardımıyla kestim arkadaşlar. Bakın bu şekilde kestim. Tertemiz bir işlem bu şekilde çıkmış oldu. Geldim buradaki parametreleri de kırdım arkadaşlar. Bakın şurada herhangi bir işlemim yok. Ve şuradaki radüsleri ayarlamam gerekiyor bakın. En uğraştıracak kısım bu bizi. Bakın görüldüğü gibi. Gerçekten uğraştıracak. Öncelikle bunları bir data üzerinde görmek istiyorum ben. Şöyle gelelim. Bakın şu şekilde ekranda bir bozukluk olursa bu NX'in bilgisayarınızı koruma niteliğinde bir çalışması. Yani yaptığı bir ayar yani. Şunu gelin arkadaşlar fit deyin arkadaşlar şu şekilde. Sizde bu şekilde olabilir. Mesela sağ tıklayıp fit derseniz yine düzelecektir bu. Bakın şu şekilde bakırımız var. Geldim. Şimdi bizim istediğimiz yer şurası bakın. Bu formu aldı. Bakın bu formu da aldı. Gördüğünüz üzere. Buradan benim şu şekilde formla devam etmem lazım. Görüldüğü gibi. Bu şekilde bir formla benim devam etmem lazım. Yani şu formu benim aldırmam lazım. Şu formu aldırmam lazım. Geldim buraya. Şu şekilde çıktım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir form aldırmam lazım benim. Şimdi bakarsanız şuraya bir delete face diyebilirsek arkadaşlar. Bakın şu şekilde seçtim. Bakın burayı kabul etmiyor. Buraya farklı işlemler yapmam gerekiyor. Bakın burada da burada herhangi bir çıkıntı olmuş. Mesela bu nereden kaynaklanmış ona bakalım. Şöyle geldim. Şöyle bakıra bakayım. Bakın bu çıkıntı buradan kaynaklanan. Ben bunu istemiyorum tabii ki. Buradan bunu süpürmem lazım. Burayı kesmem lazım. Şöyle geldim. Bakın şu şekilde geliyorum. Bunu uzatmam lazım. Yani şunu bu şekilde uzatmam lazım. Onun için şöyle replace face diyeceğim arkadaşlar. Şuradaki yüzeyi seçtim. Sonra bu şekilde seçtiğim zaman bakın buradaki radüsü diğer tarafa kadar götürecektir. Gerekirse zaten bu radüsü de buradan kaldırırız arkadaşlar.
Bakın burada radius var. Bu radius nereye oluşturduk? Buna tekrar bakalım mesela. Şöyle gelelim. Şuradan geldim arkadaşlar. Bakın radius nereye oluşturuyor? Bakın şu formu oluşturuyor. Şimdi ben bu formu buradan vermeyeceğim arkadaşlar. Bakın bunu kısaltacağım. O yüzden bunu şuraya kadar trim yapmam lazım aslında benim. Yani buraya hiç uğraşmamıza gerek yok. Trim body diyelim arkadaşlar. Şuradaki body'leri trimle dedim. Şuradan trimleyeceğim arkadaşlar. Şu ekrana getirelim. Şuradan geliyorum arkadaşlar. Şöyle bir dik baktım. Şöyle fit diyelim arkadaşlar ekrana. Şuradan tuttum. Bakın benim alacağım yer şurası. Benim şurayı koparmam lazım. Şuraya kadar getireyim ben. Eksi 5 diyelim bakalım nereye kadar gidecek. Çok gitti. Eksi 1 diyelim. Eksi 2 yapalım. Bakın bu şekilde gitmiş oldu. Eksi 1,5 yapalım arkadaşlar şu şekilde. OK diyelim. Bakın bu şekilde koparmış oldum orayı. Geldim buradaki parametreyi de kırdım arkadaşlar. Şimdi bakın görüldüğü gibi şu form var bakın. Orada çıkacak form bu. Görüldüğü gibi. Yani şu form. Bu şekilde bir form istiyor bizden. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bakın şu şekilde kesebiliriz. Görüldüğü gibi. Şimdi bakın diğer tarafta da aynı şey var mı? Bakın aynı şey var yine burada. Bunları ben birleştireceğim birazdan. Şimdi bu form arkadaşlar şöyle gelip tekrar fit diyelim arkadaşlar şu ekrana. Bakın şu formu nasıl oluşturacağız? Şimdi bu formu farklı bir bakırla da oluşturabiliriz biz. Bakın şuradaki geçiş formunu bakın. Şurada gördüğünüz gibi farklı bir bakırla da oluşturabilirim. Ben direkt şuraya aldım. Mesela bunun çapı kaç arkadaşlar? Şöyle bakalım. Mesela çok küçük bir çapı var. Görüldüğü gibi. Takım neredeyse sığmayacak buraya. Yani bu şekilde dönmesi zor arkadaşlar takımın. Bu şekilde baktık. Mesela şuralara gördüğünüz gibi bir tane bakır yaptık. Bakın komple otursun diye. Buraya bakır yaptık. Şimdi şurayı şöyle bir form verdirebiliriz. Ya da direkt burayı kapattırabiliriz gibi gibi çeşitli işlemler yapabiliriz buradan. Şimdi ben gelip şöyle bir yuvarlak yapmayı düşünüyorum. Şuradan gelip bu şekilde bir kısmı alsın. Bakın bunu nerede yapmıştık başka? Şurada vardı bakın arkadaşlar. Şöyle geleyim. Bakın burada da benzer form vardı. Ben direkt bunu ne yaptım arkadaşlar? Dışarı çıkardım. Bu şekilde görüldüğü gibi. Bakın dışarı çıkardım. Bu şekilde yaptım. Bunu arkadaşlar gelip bu şekilde dışarı çıkaralım. Ve bunu da farklı bir bakırla yapmaya çalışırız onu da. Şöyle geleceğim. Şöyle döndürdüm.
Şimdi bunu iptal etmeye çalışacağız şimdi. Şimdi bakın bunu nasıl koruyabiliriz? Bakın şöyle replace yaparsak şunu seçtim arkadaşlar. Sonrasında gelip bunu seçtiğim zaman bakın bu şekilde götürecektir bunu. Geldim. Bunu da replace edeceğim şimdi. Bakın bu şekilde seçtiğim zaman bunu da buraya ne yapacak arkadaşlar? Götürecek. Şimdi bakın bunu direkt buradan seçtik. Buraya götürdük. Bu işlemleri yaptık. Görüldüğü gibi. Mesela şöyle bir şey yapabilir miyiz arkadaşlar? Bakın şunu seçip bunu direkt bu şekilde götürmeye çalışsak hata alırız. Bakın bu şekilde yapılmıyor. O yüzden gelip bunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın burayı seçtim. Buraya doğru uzattım. Geldim buraya da parametresini kırdım arkadaşlar. Bakın iki tane bakırım oldu. Şimdi ölçüm işlemi yapacağım burada. Geleceğim. Şöyle geldim. Şuradaki vektör boyunca bakın buraya bakıyorum düz. Burası düz. Şu arka taraf düz mü diye bakıyorum. Bakın burası da düz. Bakın buralar düz. Şurası düz mü? Bakın burası açı var zaten. Bura benim neyimdi arkadaşlar? Buradaki parçanın formu zaten orası. Bakın bu şekilde oldu. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Bakın formu bu şekilde vermiş oldum. Biraz da geçirdim. Burası dağılsın. Bazen revizyon istenebiliyor. Mesela bunu dağılsın. Bunu ben farklı bir yerlerden yapılabilir diye işlemler gelebiliyor. Onu da bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde buraya bir tane bakır girmiş oldu. Görüldüğü gibi. Bakın subtract dersek bakın çıkabiliyor mu? Bakın çıkmıyor buradan. Geldim tekrar subtract yaptım. Bakın bu şekilde kontrolünü sağlayabiliriz. Bakın bu formu ben biraz uzatmam gerekiyor. Bakın bu şekilde. Şimdi uzatacağım. Burada ne yapacağım arkadaşlar? Bunları birleştireceğim. Şimdi buraya herhangi bir kafa yapamam. Bakın burada düz görüldüğü gibi. Şimdi move face dersen bunlara. Hatta şöyle diyelim. Make coplanar diyelim arkadaşlar. Şunu gelip buraya coplanar yaparsak, gelip bunu da buna göre coplanar yaparsak bu şekilde işlem yapmış oluruz. Bakın bir daha kontrol edeceğim bunu subtract yapıp arkadaşlar. Şuradan gelip bakın şu an tam olarak değdiğini bu şekilde görebilme imkanım var arkadaşlar. Sonrasında geleceğim move face. Şurayı da burayı da arkadaşlar ne yapacağım? 2 milim geçireceğim. En üstten 2 milim geçirdim. Bakın bu şekilde yaptım. Geldim buradaki parametreleri de kapattım arkadaşlar. Şunu bir kalınlığını ölçmek istiyorum. Geldim buradan. Şu kısmı seçtim. Baktım 2 milim. Arkadaşlar bu da biraz ince. Burayı da bir destek yapabiliriz aslında biz. Mesela nereye destek yapabiliriz? Mesela şuraya bir destek yapabilirim ben. Görüldüğü gibi. O şekilde bir destek yapabilirim.
Bakın şuradan başlayan, şuradan da bir radiusla bağlarız arkadaşlar. Böyle bir destek yapma imkanımız var. 2 milimlik bir destek yapalım mesela buraya ama biz kafayla şu şekilde yapacağız. Yine 2 milim destek. Aynen yapalım arkadaşlar. O şekilde bizim için daha mantıklı olacak. Şöyle geldim, bunları arka plana attım. Şu an bunlar arkadaşlar çok kalın gözükebilir size ama bakın tekrar ölçelim isterseniz. Şöyle tekrar geldim. Bakın şuradan ölçerseniz arkadaşlar 2 milim olduğunu görürsünüz. Yani 2 milim gerçekten çok incedir. Bir de uzun arkadaşlar görüldüğü gibi. Şimdi bir tane destek yapalım. Bounding body'yi çalıştırdım. Gelip bunu 0 yapacağım ben. Single offset'i kapattım. Şuradan şu kısımdan arkadaşlar şöyle aşağıya doğru geldim. Ne kadar uzatalım bunu? 1 milim buradan versek 3 olur, 4 olur. Mesela birer milim verirsek buradan kalınlığı zaten bizim ayarlama imkanımız. Ne oluyor arkadaşlar? Oluyor. Mesela buraya 1 milim diyelim. Çok da büyük olmasın. 1 milim bu şekilde bir uzatma işlemi yapalım. Şunu da biraz arkaya doğru çekelim arkadaşlar. Mesela ne kadar çekelim bunu da? Eksi 2 çekelim. Ve okey diyelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde işlemi yapmış olduk. Şu zaten düz. Tekrar ölçelim bakın. Burası düz olduğu için bu şekilde düz olarak kalacaktır bu. Mirror Geometry dedim arkadaşlar. Bunu seçtim. Şuradan şu kısma doğru gelsin dersem arkadaşlar bakın bu şekilde birleştirecek bunu. Şimdi geleyim arkadaşlar, bunu birleştireyim ben. Bakın bu şekilde destek olmuş oldu. Bakın kalınlığı arttı zaten. Bakın şöyle ölçersek. Şuradan geldim. Ölçtüm arkadaşlar burayı. Bakın 3 milim oldu. Aslında biraz daha arttırabiliriz bunu. 3 milim. Burayı 4 milim yapalım aslında biz. Move face diyelim arkadaşlar. Burayı 1 milim daha uzatalım. Şu şekilde yapalım. Sonra tekrar geldim. Move face arkadaşlar. Şuradan 1 milim daha uzattım buraya. Sonrasında şöyle unite diyelim arkadaşlar. Şuradan bunu şu kısma unite'ladım. Geldim bunu da birleştirdim arkadaşlar. Şuradan gelip bunların bütün parametresini kaldırdım. Sonrasında radius atayalım şuraya. Şuraya radius atadım. Mesela kaç olsun? 1 olsun. 2 de olabilir, 1 de olabilir arkadaşlar bu. Geldim buraya bir tane radius atadım. Bakın bu şekilde radius'u atamış oldum. Görüldüğü gibi. Bu şekilde bir destek yaptım ben buraya. Yani 3 milim burada vardı zaten. 3 milim burada biraz daha 4 milim yapmış oldum. Yani kalınlaştırmış oldum burayı. Bu şekilde daha mantıklı olmuş oldu elektrot. Çünkü inceydi arkadaşlar. Bu şekilde bir destek yapmak gerçekten daha mantıklı olacaktı. Geldim buradaki parametreyi de kırdım arkadaşlar şuradan. Bunları seçtim. Bu şekilde geldim arkadaşlar tekrar ortama. Şimdi ne yapacağım? Biraz daha bunu aşağıya doğru indirmem gerekiyor. Sen ne kadar indireyim? Şöyle move face diyelim arkadaşlar.
Buradaki face'imi seçtim. Geleceğim. Bir de buradaki face'imi seçtim. Aşağıya doğru 5 milim götürürsem bakın şu şekilde. Şuraya bakalım. Biraz daha götürelim. Mesela 8 yapalım. Şu şekilde 8 yaptım. Bakın şuraya zaten dalmayacak. Arada mesafe var. Bunu biraz daha aşağı indirebilirim zaten ben. Bakın şu şekilde yaptım. Görüldüğü gibi. Bunu aslında aşağıya indirebilirim. Daha da aşağı indirebilirim. Bakın şu şekilde geleyim. Bakalım biraz daha ne kadar gelebiliriz. Bakın şu şekilde baktığım zaman şöyle bir kayıklık var. Çünkü bu diğer formu alıyor zaten. Ona göre alıyor. Bakın bu şekilde işlem oluyor. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şurası düz. Şunun düz olması önemli. Bakın görüldüğü gibi. Yani bu şekilde işleyecek bunu zaten. <clears throat> Bakın bu şekilde gördük bunu. Bunu biraz daha büyütebilirim. İstersem aşağıda indirebilirim. Bu bana kalmış bir şey arkadaşlar. Bu şekilde yapma imkanım var. Buradaki bakırı. Şimdi bunu mesela buna göre bir paralel yapabilirdim ben. Yani daha iyi olması açısından bakın şu şekilde bir paralel yapma imkanım olabilirdi. Mesela şunu geleyim mesela. Ne yapayım arkadaşlar? Şu delete face ile şunu sildim. Mesela geleyim şunu paralel yapacağım. Neye göre? Şuna göre arkadaşlar. Paralel yaptım. Sonrasında edge plane dedim arkadaşlar. Geldim buraya da şöyle 1 milimetre radius atamış oldum bakın. Bu şekilde yaptım. Şöyle bir açı verdim yani. Bakın bu şekilde işlesin rahat rahat. Sonrasında geldim. Diğer bakır için yapacağım bunu. <clears throat> Şuradan geleyim. Bakın bunu seçeceğim şimdi. Ctrl B, Ctrl Shift B yaptım arkadaşlar. Delete Face ile şuradaki radius'u sildim. Make parallel dedim arkadaşlar. Buradaki yüzü, face'i şuna göre paralel yaptım arkadaşlar. Tekrar edge plane dedim. Bunu da 1 milimetre bakın şu şekilde radius'te yumuşatmış oldum. Geldim burada parametrelerini kırdım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bakırı tasarlamış olduk. Görüldüğü gibi. Şuraya bir bakalım arkadaşlar düz mü diye. Bakın burası düz. Bu şekilde bir bakırımız olacak. Şimdi ne yapalım arkadaşlar bunları? Artık birleştirelim. Şöyle gelelim. Bakın 2 mm zaten yukarı doğru vermiştim. Bounding body ile gelip şunları seçip şu şekilde arkadaşlar. Hatta şuraya 2 mm diyelim. Offset'i kapayın arkadaşlar. Buradan 0 deyin buraya. Şuradaki offset değerine 5 deyin arkadaşlar ve bu şekilde okeyleyin. Chamfer diyelim bakın. X neresiydi arkadaşlar? Şuradan gelip bakalım X burası. O yüzden chamfer'ı buraya atalım. Bu şekilde attım. Şöyle baktığımız zaman bakın chamfer zaten bu şekilde görebiliyoruz. Geldim bunu birleştirdim. Sonrasında geldim bunu buradaki kısımla birleştirdim. Ve şu şekilde bakır zaten tasarlamış olduk.
Geldim buradan subtract komutuyla bakın bir kontrol yaptım. Tamamen dışarıda diyor arkadaşlar şu an. Bakır tasarımımız bu şekilde olmuş oldu burayı da. Şöyle dik bakalım arkadaşlar. Bakın şu şekilde bakırı tasarlamış olduk. Şöyle bakalım bunu ayrı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir bakır tasarımımız var. Bunları niye yaptık? Destek olması açısından yani çok inceydi arkadaşlar. 2 milim ince arkadaşlar. Çok uzun olursa bir kırılma riski var. Yani mukavemet yani çok zayıf olacaktır arkadaşlar tabii ki. O yüzden 2 milim şuradaki bakırlar varsa arkadaşlar 2 milim ve boy da uzunsa arkadaşlar bunu mutlaka şu şekilde bir desteklerle güçlendirin derim. Bu şekilde daha rahat olacaktır. Görüldüğü gibi. Bu şekilde bakır tasarımı daha mantıklı olacaktır. Şimdi geldim. Şu şekilde. Bakın bu şekilde görüyoruz. Nereye daldığını bakın. İyice bakın. Bu şekilde buraya dalıyor. Görüldüğü gibi. Geldim. Bunu da kapattım. Şimdi diğer kısımlarda arkadaşlar nelere yapabiliriz? Bakın onları irdeleyelim. Bakın görüldüğü gibi şu kısımları şu kısma yaptık. Bakın farklı yerlere yapalım. Farklı yerlere de görelim. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir yapılabilecek yer var. Bakın şuradan boydan boya arkadaşlar bir tane bakır yapabiliriz. Bakın ince olacak. Bu bakır bayağı ince olacak. O yüzden bunu farklı böyle böyle yapabiliriz. Çünkü ince olacağı için arkadaşlar. Çok ince olacaktır bu bakır. Ama direkt yukarı doğru ben bunu çekebilirim zaten. Bakın farklı yerleri zaten biz yapıyor olacağız burada bakırları. Bakın şurada yine yapılabilecek yer var. Görüldüğü gibi. Şu form. Bakın şu formu vermek için bir tane bakır yapılabilir. Bunları da arkadaşlar diğer videolarda bakacağız. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.